İrmikli hira tatlısı tarifi. Derin bir cam kaseye bir adet yumurta, yarım su bardağı yoğurt ve yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağı ekleyip karıştıralım. Tamamen karıştırdıktan sonra bir su bardağı irmik ve bir su bardağı un ekleyelim. Üzerine ise bir paket vanilya ve bir çay kaşığı kabartma tozu ilave edelim. İsteğe göre de bir miktar portakal kabuğu rendesi ekleyebilirsiniz. Bütün malzemeleri karıştırıp daha sonra elimizle yoğuralım ve beş dakika dinlendirelim. İrmikler şişecektir. Hamurumuz hazır hale geldikten sonra ceviz büyüklüğünde hamur alıp elimizde yuvarlayalım. Hazırladığımız hamurları fırın tepsisine dizelim. Yuvarladığımız hamurları irmiğe bulayalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına sürelim. Şerbeti için iki su bardak şekere iki su bardağı su ekleyelim.
Üzerine ise dört beş damla limon sıkıp şeker eriyene kadar karıştıralım. Ve şerbetin püf noktası da kaynatılmadan olması. Tatlımız piştikten sonra, ilk sıcağı gittikten sonra şerbetini dökelim ve üzerini bir tepsi ile kapatalım ki daha iyi bir şekilde içine çeksin. Üzerine ise Antep fıstığı ve Hindistan cevizi ile süsleyerek servis edebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.